Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen gelir desteğinin sona ermesi nedeniyle Cuma günü Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin son oturumunda özel halk otobüsleri battı, Allah rahmet eylesin yazılı pankartlar açıp durumu protesto eden Tüm Özel Halk Otobüsleri Kooperatifleri Birliği Başkanı Kurtuluş Kara yeni bir açıklama yaptı. Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından sorunlarına çözüm sağlanmazsa bugün on yedi itibariyle araçların kontak kapatacağını belirten Kara özetle şunları söyledi. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin acilen toplanması lazım. Gelir desteği kesildiyse zam verilmesini, zam verilmeyecekse de İstanbul modeli dediğimiz sistemle araçlarımızın Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından kiralanmasını istiyoruz. Bugün gelinen noktada ulaşım esnafı akaryakıt alamaz halde. yirmi beş kooperatif ve on üç durak başkanımızla bir araya geldik. EGO Genel Müdürlüğü ile öğleden önce bir görüşme yapacağız. Eğer sonuç alamazsak saat on yedi itibarıyla kontak kapatacağız. Tüm Ankara halkından özür diliyoruz. Gelir desteği kesildi. Bugün bir yolcudan gelen ortalama ücret üç lira. bin yolcu taşıyan araç üç bin lira ciro yapıyor. Aracın günlük gideri dört bin sekiz yüz lira. Buna esnaf dayanamaz. Kimse esnafımızın üzerinden siyaset yapmasın. Buradan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a ve meclisteki dört parti grup başkan vekilimize sesleniyorum. Esnafımızın sorununun çözülmesini istiyoruz. Akaryakıt bedeli karşılığında araçlarımızı yılbaşına kadar EGO'ya vermeye de razıyız. En azından üç ay daha zarar etmeyelim. EGO bürokratları, siz çalışmazsanız biz çalışırız diyor. Ya siz bizim çalıştığımız gün yolcu yükünü kaldıramıyorsunuz ki, öbür türlü nasıl yapacaksınız? Bu yüzden sorun çözülmezse olan Ankaralı'ya olacak. töhob Başkanı Kurtuluş Kara, yirmi beş ilçe belediye başkanlığına da bugün dilekçe vererek günlük araç başına yüz lira akaryakıt desteği verilmesini talep edeceklerini kaydetti.